Evet, bu videoda kalkülüsün en temel teoreminden bahsedeceğim. Teoremimizin adı The Fundamental Theorem of Calculus, yani kalkülüsün temel teoremi. Kalkülüsün temel teoremi. Adı üstünde temel teorem, yani temel teorem bize der ki, temel teorem aslında bizim türevle integral arasındaki bağ kuran teoremdir. Yani bu bizim Fundamental Theorem of Calculus'umuz, bizim türevle integrali birbirine sıkı sıkı bağlayan bir teoremimizdir. Hani deriz ya işte türevin tersi integral diye, işte onu dememizin sebebi Fundamental Theorem of Calculus'tur. Şimdi Fundamental Theorem of Calculus'un, yani kalkülüsün temel teoremi iki farklı versiyonu var. Aslında ikisi de aynı yola çıkıyor ama şöyle ben bir göstereyim. Şimdi birinci kısma bakarsak, birinci kısım bize der ki öyle bir fonksiyonumuz olsun ki mesela bir küçük f'li bir fx'imiz olsun. Bu fx öyle bir fonksiyon düşünün ki herhangi bir fonksiyonun türevi olsun. Mesela o da büyük fx'in türevi olsun. Yani büyük fx fonksiyonun türevini aldığımda bana küçük fx fonksiyonunu veren bir fonksiyon düşünün. Ve ben küçük fx'imi herhangi bir sınırdan sınıra integre edersem, mesela a'dan b'ye integre edeyim. Küçük fx küçük fx'e x'e göre integre edersem bu bana neyi verir? Bu bana büyük f'te fa'yı eksi fb'yi verir. Evet, bu Fundamental Theorem of Calculus dediğimiz şey aslında sadece bu kadar. En temel şeyi budur. Yani aslında ne demek bu? Bu büyük f'in türevi eğer fx ise her tarafını aslında ben ne yaptığımda, her tarafın integralini aldığımda fx, büyük fx küçük fx'in integrali olmuş oluyor. Yani o zaman küçük fx'i a'dan b'ye integre edersem büyük f'te fa eksi fb oluyor. Bununla ilgili örnekler vereceğim. Şimdi bu birinci kısımda, bir de ikinci kısmına bakalım.
İkinci kısmına bakmadan önce ya da bir örnek, hemen örnek göstereyim şununla ilgili. Şununla ilgili hemen bir örnek göstereyim. Yani o kadar bir şey yok aslında ama bakalım. Şimdi mesela küçük fx fonksiyonumuz ne olsun? Mesela bizim büyük fx fonksiyonumuz sinüs x olsun. Mesela büyük fx fonksiyonumuz bizim sinüs x fonksiyonu olsun. Ve biz biliyoruz ki ufak fx'imizde, küçük fx'imizde kosinüs x fonksiyonu olsun. O zaman ben neyi biliyorum? Büyük fx'in türevi, büyük fx x'in türevi x'e göre neye eşittir? Küçük fx'e eşittir, değil mi? Sinüsün türevi kosinüs. Küçük, o da büyük oldu. Şöyle olmadı. Küçük fx'e eşittir. Öyleyse ben bu küçük fx fonksiyonunu, şu kosinüs fonksiyonunu integral içinde a'dan b'ye küçük fx fonksiyonunu integre edersem ne olacak bana? Büyük fx'imde, büyük fx'te b fb eksi f a olacak. Yani integralden a'dan b'ye küçük fx fonksiyonumuz kosinüstü. Kosinüs x dx. O zaman bu kosinüs x hangi fonksiyonun türevi? Sinüs x fonksiyonunun türeviydi. Öyleyse sinüs x fonksiyonu da f sinüs x sinüs b eksi sinüs a'dır. Sinüs b eksi sinüs a'dır. Çünkü sinüs fonksiyonunun türevi kosinüs ise kosinüsü ben a'dan b'ye integral edersem sinüs a, sinüs b eksi sinüs a sonucunu bana verir. Şimdi hemen ikinci kısımdan bahsedeyim. İkinci kısım daha çok karşılaşabileceğiniz bir kısmı teoremin. O da bize der ki, o da bize şunu der. Şimdi şöyle düşünün. Şöyle bir integral yapayım. Şimdi a'dan x'e düşünün. Bakın şuradaki x bir değişken. Değişken. Yani bizim hep kullandığımız x. Şimdi içerideki fonksiyon bu sefer x'e bağlı değil. Biz buna yalancı değişken diyoruz. Yani sahte değişken olarak. İçerideki fonksiyon da yine bir f fonksiyonu olsun ama bunun değişkeni t olsun. Bu t de yalancı değişken olarak adlandırılıyor. Yani artık T diye bir fonksiyonumuz var. Ben bunu ft fonksiyonunu t'ye göre integral ettiğimde sınırlar da x değişkeninden a'ya ise ve ben bu sonucu, bu integrali x'e göre türevini aldığımda bana neyi verecek? Sadece şu fonksiyonda x'i verecek. Yani bana küçük küçük f'te x'i verecek. Şimdi neden böyle? Biraz bunu şöyle anlatayım. Şimdi öyle bir kere neyi biliyoruz biz? Şu fonksiyonun, şu ft fonksiyonun bir kere bir integrali var değil mi? İntegrallenebilen bir fonksiyon. Öyleyse ben mesela diyeyim ki bunun integrali, yani şunun integrali, ft'nin integrali mesela şu kısım, daha doğrusu şöyle yapayım. Sadece integral yapacağım. Bakın. Ft dt diyorum. Sınırları vermiyorum. Ft dt sınırlarını vermiyorum. Bana neyi versin? Bir gt fonksiyonunu versin. Bakın sadece ft dt'nin belirsiz bir şekilde integralini aldım. Bana gt fonksiyonunu versin. Büyük gt. Öyleyse ben artık neyi biliyorum? Birinci teoreme göre. Bakın birinci teoreme göre. O zaman ben bu gt fonksiyonunun türevi bana neyi verecek? Ft fonksiyonunu verecek değil mi? Bunun türevi bana ft fonksiyonu verecek. Peki ben şuradaki integralde, belirli integralde, ben buradaki belirli integralde sınırları yerleştireyim. Yani burada sınırlar vardı. Şu sınırları şuraya geri yerleştiriyorum. Bakın x ile a bu bir sabit. Şu x'imiz değişken x. Sınırları yerleştirirsem ne olacak? Yine g fonksiyonunda, şunu şöyle açayım. G fonksiyonunda artık bu değil. G fonksiyonunda x, g fonksiyonunda x eksi g fonksiyonunda a'ya eşit olacak değil mi? Bir de bunu d bölü dx yapayım. Bakın bir de d bölü dx yapayım. Yani şu forma benzetmeye çalışıyorum. Şimdi bunu ben tüm şu kısmın x'e göre türevini alırsam, şu türev üssü düşünün. X'e göre türevini alırsam ne olacak? D bölü dx g fonksiyonu x eksi d bölü dx, biliyorsunuz türev operatörü lineer bir operatördü. G fonksiyonunda a. Evet, daha fazla şey yapmama gerek yok. Öyleyse Burası artık bizim g'nin türevi x oldu değil mi? Çünkü g fonksiyonunun x'e göre türevini alırsam artık bu g'nin türevinde x olur. Şurası nedir? Bakın şu kısım nedir? Fonksiyonumuzda sabit bir değeri koyduk. Bakın şurada sabit demiştim yani herhangi bir değerden belirsiz olan bir x değerine giderken integralde. Sabit bir sayının, yani fonksiyonda mesela şu fonksiyonu, mesela gx fonksiyonunu atıyorum. X kare artı 3x düşünün. Ben buna a'yı koyarsam artık bu nedir artık? Bu sadece bizim için bir sayıdır değil mi? Yani bizim için ga nedir? Ga sadece a küp artı 3a filandır. Yani bu artık bizim bir sayımızdır. Sabit bir sayıdır. Öyleyse ben bunun x'e göre türevini alırsam burası ne olur? Burası 0 olur. Öyleyse bizim şu integralimiz, bakın şu kısım bize komple neyi verdi? G'nin türevi x'i verdi. Peki g'nin türevi x neydi? G'nin türevi x'te neyi biliyoruz? Bakın g üssü t'nin ft olduğunu biliyoruz. Öyleyse g'nin türevi g üssünün g'nin türevi x de bize neyi verir? G'nin türevi x de bize şurada t ft'yi veriyorsa f x'i verir. Fx'i vermiş olur. Evet, şimdi bundan bir sonraki videoda bununla ilgili örnekler çözeceğim. Görüşmek üzere.